1.17 sürüm. Hepinize merhaba, 1.17 sürümüne bakacağım. İren de kafası alıyor. Bir de para atıyor bakın. Nedir var, bahır var arkadaşlar. Baksana.
Evet arkadaşlar, 1.17'ye geçtik ve yanlarımızda ise 1.17'de gelen bütün eşyalar var. Arkadaşlar görüyorsunuz, güzel güzel eşyalar var burada. Bütün bloklar ve gösteremediğimiz daha bir sürü şey var ve bugün bunlarla birlikte yeni serilere başlayacağız ve yanımızda ise, arkamızda daha doğrusu şehir var. Şehrimiz gitmedi ama Survivor serimiz ve Skyblock serimiz gitti arkadaşlar. Ne düşünüyorsun Poyraz bu konu hakkında?
Çok güzel çünkü en baştan şey yapacağız, devam edeceğiz. Arkadaşlar şeyimize bakın. Bazı şeyler gitmiş.
Poyraz'ın evi gitti, bir de itfaiye arabası gitti arkadaşlar. Onlar da zaten çok iyi değildi arkadaşlar, Poyraz'ın evi ve itfaiye arabası. İyi ki de gitmiş yani. Çünkü onları yanlış yapmıştık. Bence gayet güzel. Bu arada bundan sonra Minecraft Survivor serisi hızlı bir şekilde gelecek. Onu da izlemeyi unutmayın. Bu bölümde arkadaşlar 1.17'de gelen şeyleri söyleyeceğim size. 1.17'de keçi geldi arkadaşlar. Hatta size keçiyi de gösterelim. Gel Poyraz. Keçi gösterelim mi? Oo, şehri gösteriyorsun ha reis. Bak bana bak, ben keçi göstereceğim şimdi. Keçi. Nerede keçi? Keçi bulmak da bir sıkıntı arkadaşlar, değil mi şu an? Panda manda.
Pana.
Yaşlı muhafız neymiş lan? Bekle bakayım bir.
Yaşlı muhafız. <laughs>
Yok, koyamıyoruz. Nasıl bir şey acaba?
Acaba başarısız mıyız?
Zombi falan. Abi keçi yok. Uyandırıcı baltalı köylü falan. Vahşi piglin. Zoklin. Aa, Zoklin neymiş lan? Zoklin.
Tamam.
Aha Zoklin. Ana.
Oha!
O ne lan? Mahmut o ne? <laughs>
Oha! O köpekler saldırıyor. Çabuk öldür.
Sen öldür ya da saldırmaz o ya.
Hemen duracağım.
Arkadaşlar keçi yok ya. O zaman arama butonundan bir arayayım. Keçi. Hah, buldum. Keçi. Neredesin Poyraz? Öldürdün mü onu?
Yok, öldüremedim.
Gel. Keçi. Keçi arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
<laughs> Evet.
Bu keçiler arkadaşlar zıplıyor, bak, zıplıyor. Survivor'a geçtiğimizde bize zıplayarak saldırıyor arkadaşlar. Survivor serisinde çok başımızı yakacaklar çünkü çok vuruyorlar. Başka neler geldi? Mumlar geldi ama onları gösterdik. Başka neler geldi? Dürbün geldi, onu gösterdin değil mi sen?
Evet, gösterdim.
Dürbün bak elimde nasıl gözüküyor? Bekle, gelsene be.
Bakın.
Benim elimde nasıl gözüküyor acaba? Bak şey diyeyim ben. Heh.
Oy baya havalı kız.
Bak oy çok güzel değil mi?
Evet.
Arkadaşlar 1.17 ile birlikte biraz kasıyor aslında telefonlarımız ama yani 1.16'ya göre birazcık çok az ama birazcık kasıyor.
İyi. Kafasına bakıyorum bir de ne diyorsun?
Ne haber lan, ben sana bakıyorum.
<laughs>
Aha çıldırdı. <laughs> Evet arkadaşlar başka neler var diye gösterelim. Bakalım bir şoku arbaleti biliyorsun değil mi sen arbaleti?
Sesi. Dur dursan senin beynine bakacağım.
Ellerini kaldır.
Lan lan lan.
<laughs> Ellerini kaldır.
Aa, arkadaşlar İren'in beyni. Arkadaşlar baksanıza İren'in beyni.
Evet bu arada arkadaşlar çok fazla şeyin görüntüsü değişti. Mesela saatin görüntüsü artık böyle. Hatta gel şu polis yerine koyalım. Ana bu neyin için? Ha doğru pardon. Şunun içine koyulacak, bekle. Şu eşya çerçevesinin içine koyuluyor arkadaşlar. Dur oraya değil de.
Arkadaş.
Şuraya koyalım. Aa, bakın böyle oldu. Nasıl ama güzel değil mi? Dürbüne göster. Dürbünün avantajı. Sonra bak bakırdır. Onların mesela görüntüsü değişti. Bakır geldi mesela yeni olarak. Hatta atayım ben yere.
Tamam.
Bak artık böyle görüntüler. Nasıl?
Tamam bütün malzeme alayım. Şimdi birincisi bakın. Demir.
Ve yeni yeni hayvan geldi.
Bakır. Altın. Şunlar bunu önemli inşallah.
Yeni yeni hayvan geldi daha bak Poyraz burada. Bak bu.
Lan dur.
Aksilot arkadaşlar bu çok zor bulunan bir hayvan.
Lan köpekler kaçacak.
Köpeklere mi geldi? Yok gelmedi. Tamam sıkıntı yok. Bekle kovayla alayım ben onu. Sonra arkadaşlar çok güzel bir şey geldi. Poyraz gösterelim mi? Dur dur koyma, tamam ben yaptım. Poyraz. Lan oğlum. <laughs> Koysana şunu. Dur, dur alacağım onu. Heh tamam aldım. Bak elimde ne var şu an benim? Kar var. Karı arkadaşlar böyle koyabiliyoruz artık. Kovaya alabiliyoruz karı. Hatta sana atayım, sana göster. Ve karın içine donuyoruz.
Baba arkadaş bakayım anladım bir şey çıktı.
Bana baksana, bana bak, bana bak, bana bak. Bana baksana bir. Donuyorum. <laughs> Donuyorum Mahmut. Mahmut donuyorum.
Şimdi şişimini kılar yapsana. Beni başına alsana, ben Survivor'a geçeceğim.
Tamam bir dakika. Ya da ben geçireyim direkt seni ya, bir dakika.
Hayır ya, beni kılar yap.
Sen kral değil misin be? Ben bekle geçiriyorum.
Ya hayır.
Geçiriyorum be dostum, sonra kral yapayım. İlk önce geçireyim sen arkadaşlar.
Hayır beni.
Sen arkadaşlar gösterirken ben seni kral yapacağım. Ana ben hayatta kalma oldum lan. Ha sen olmadın. <laughs> Ben ol. Tamam bir dakika seni yapayım ben. Sen niye hayatta kalmaya geçmek istedin? Aa canın mı gidecek ona mı baktın?
Şimdi arkadaşlar bakın. Giriyorsunuz ya bakın.
Ben de geleyim mi?
Biraz bekleyeceğiz. Bak.
Ana! Mahmut canın acıyor. Benim de canım acıyor. Bak ben arkandayım. Bekle, senin önüne geleyim. Lan senin önüne geldim, sen arkaya döndün ha. La ben de ölüyorum. Bana bak, ben ölüyorum. Mahmut dönüyor, donuyorum ben. Tamam sen git. Bak benim ölümüm izle. Mahmut ölüyorum.
Gerçek olma ama.
Bak bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi zıplayamıyorsunuz. Buraya kapana kısılıyorsunuz, onu söyleyeyim.
Tam yine game mode'a geçeyim.
Bu arada kovaya da aldım arkadaşlar karları. Evet şöyle.
Hadi game mode. 0.
Arkadaşlar bence çok güzel 1.17. Siz de bu arada bakabilirsiniz de yüklerseniz.
Hadi. Çok zor gidiyor ya. Şimdi kendime game mode 1.
Ben de game mode aldım kendime. Dostum.
Yanlışlıkla yaptık bir dostum.
Dostum ya.
Arkadaşlar başka neler var? Okkara bakma, okkada bir değişiklik yok. Acaba yemeklerde var mı?
Ha harbi lan, yemeklere bak bakalım. Zırhlarda, kılıçlarda falan yok ya değişiklik.
Yok, yemekte de yok.
Başka neler var? Her şeyi gösterdik galiba. Hadi ya kartopu savaşı yapıp bitirelim video. Bir sürü kartop al.
Da Game mode 0'da mı?
Aynen. Abi de şu elmastan da aldım ben. Ama bu elmaslar şey ya, boşver. Tamam. Ben kendime game mode alırım. Evet arkadaşlar, kartopu savaşı yapıp bitiriyoruz videoyu.
Sen sana mı?
Tamam, hayatta kalmadıyız değil mi şu an?
Evet ben de.
Bana bak, başlıyoruz. 3 2 1 dediğimde başlayacağız. 1 ve başlasın. Lan oğlum, lan ne yapıyorsun? Lan yürü git. Lan ya hayır, kaç, hayır. Öleceğim öleceğim, kaç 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 kaç. Oğlum adam netherite kılıç almış ya. Git buradan. Gelme. Kaçamıyorum da ağzına sıçayım ya. Şehirde kavga var arkadaşlar. Bana kılıç saldırıyor. Polis bey yardım edin. Oha ya. Telefondan atmak çok zor ya mobilde. Hayır git. Oğlum. Git lan.
Lan seninkiler bitmedi mi?
Ben bistek aldım.
Aha sıçtık, kaç. Bak bak bak, bu atı görüyor musun, bak bu atı. Bekle, beni öldürme be, beni öldürme. Ya öldürme öldürme ya. Bak. Bak bak, beni öldürme be. <laughs> Kaç kaç. Mahmut kaç. Bana baksana ben nasıl kaçıyorum. Neredesin lan? Aha. Sen mi ben mi lan? Gel lan buraya. <laughs> Hayır. Öleceğim.
Nice.
Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Ben de yanına geleyim ve bitireyim videoyu istersen.
Şimdi
Neyi göstererek bitirelim videoyu? Bence bankayı göstereyim çünkü banka çok izlendi ve çok da güzel bir yapı.
ben aldı bir durun.
Oho, ne yap?
Ben bunu game mode alsana.
Gerek yok ya, gel bitirelim direkt. Ben koşarak geliyorum.
Ya bana game mode al. Game mode 1. Ulan kaç tane cosplay yapıyor? Ama kar yaptım. Oğlum ben kar yaptım.
Keşke yeni zırhlar falan gelseydi ya. Yeni yaratıklar. Bu arada 1.18'de daha güzel şeyler gelecek. Bu arada arkadaşlar 1.17 sadece yeni itemler yoksa şeyler de var arkadaşlar. Dağlar daha büyük oluyor arkadaşlar Survivor serisinde. Onun için dağın içine ev yapacağız arkadaşlar. Öyle bir seri olacak.
Bakın.
İstersen gel bitirelim videoyu. Neredesin?
TNT'nin olduğunu TNT'yi patlatmaya.
Biraz ya, hadi gel. Gel gel. O patlama, ben patlamayı kapattım, hadi gel.
O zaman kata başındayım.
Bekle, burada görüntü bozukluğu olacak ya. Aha bu arada ben kovanın içine kar aldık ya. Bunu acaba söndürebiliyoruz mu? Aa vallahi söndürebiliyoruz.
Ben direkt kar bloğu yaptım ben.
Oha çok güzel. Tamam, karları da kıralım. Görüntü bozukluğu olmasın. Arkadaşlar bu videoya ben çok like istiyorum. 20 like istiyorum. İnşallah olur arkadaşlar. İstersen gel 1.17'nin eşyalarını koyduğu yere gidelim ve orada bitirelim.
Şimdi yine 1.17 şeyini yapacağız. Değişiği.
Evet arkadaşlar, bugünlük bölümümüz bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar şimdi dürbün alayım. Dürbün de size bir şey göstereceğim. Şimdi 1.17 sürüm. 1.17 sürüm. 1.17 sürüm. Bye.
Görüşürüz. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Bye bye. Bye bye.
Kendinize